Arkadaşlar bugün sizlerle bir Pet Simülatör doksan dokuz oynuyoruz. Nasılsınız arkadaşlar? Sınavlar başladı. Bu yüzden çok fazla video çekemiyorum. Yani hmm, ama sınavlar bitince video çekeceğim. Yani şu anda çekiyorum da şu an bayağı üç gündür, üç gündür çekmiyorum yani. Genelde üç gün de üç bin abone olursak artık daha hızlı videolar çekeceğim ama daha güzel videolar çekeceğim. İkinci bölüm gelecek. Pet Simülatör doksan dokuzun. Arkadaşlar şöyle bir konuşma yapalım. E, futbolla gelen hani yeni şey var ya, böyle penaltı atışları. Onda işte Neymar Junior'ı çıkarabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Hadi başlayalım. beş bin paramız var. Evet. Hmm, on bin istiyor. O zaman biz dünyaya bakalım. Bakalım. E, basayım. Heh, ol, oldu arkadaşlar. Bakalım neler var. Update. Aa, çok iyi bu mantık. Kime versem? Şundan vereyim mi? Bu, bu, bu iki tane bundan kazanmak istiyorsanız adınızı yorumlara yazınız. Um, böyle çok yok. Um, bu ne? üç bin iki yüz elli Robux mu? Ya abi ben bunları ben üç yüz Robux, yani beş yüz Robux aldım. Bunları açarız. Evet. Birazcık hızlı olalım. Paralar bizi bekliyor. Paralar. Evet, bakalım ne kadar. Oo, bayağı birikmiş. Oo, oo, oo. bin beş yüz bir şeyler birikmiş yani. Ee, siz yokken de ben birazcık kastım. Mesela bu bölgeyi açtım. Bu bölgeyi açtım. Bu bölgeyi açtım. Sanki buradaydım en son. Burayı açtım. Ve burayı açtım. Burayı açtım. Burayı açtım. En son buradaydık biz arkadaşlar. Sonra kasa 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 da geldik. Buraya geçtik. Abi çok çok iyi para kazanıyorum. İlk şu bak bunları almışız arkadaşlar. İkisini almışız. Almasak kim bilir ne kadar yavaş olacağız. Oh, bereket bereket. Oh.
dokuz. Bir ne? Wow. Kullanmadıklarını vereyim. Hepsini kullanıyorum. O zaman pet açalım. Sonra geri buraya geleceğim. Dark yere koyayım. Sonra petleri açacağım. Neden bu petleri açmıyorum derseniz, sorarsanız bir tane açalım. Çok güzel güzel. Çok iyi. Hmm. Çok iyi be. Hmm, buradan yedi tane olmuştur. Bunlar da yedi tane olmuş. Bunları açalım. Tamam, bunlar çıktı. İyi. Yüzünden kötü değil yani. Şu anda bunlardan kullandığım için. Ama bunları verebiliriz. Bu videoya lütfen yetmiş elli like gelsin. Lütfen. Bildirimleri kanala abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. otuz bin mi? otuz bin fazla değil mi kanka? Yok o değil be. Kafam karıştı. Şunların hepsi kaç param var? E şu anda param var ya, açabilirim aslında. Bayağı açabilirim. Ver şunları. Ver şunları. Tamam bakalım. Bu kadar. Ne? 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 Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Oo. Yani hepsini vermeyecek herhalde. Ne zaman? Oo, çok iyi. Eski Pet Simulator'ın aynısı. <coughs> Ay. Evet, takalım bunları yine. Benim buraya sal. Yine ilk dünyaya gidelim. Oradan pet açalım. Olur. Çok küçük. Bütün paramı açıyorum. Sizin için. E, sizin için değil de. Ay ben de kafayı mı yedim ne yaptım?
Ay. otuz kan nasıl biriktireceğim? Çok fazla değil mi arkadaşlar? Hmm. Şuraya, şuraya, aa buralara gidemiyorum. Ama şuralara bir bakabilirim. Hmm. Ben şuradan bug yaparak gidebilir miyim? Bizim bir deneyelim. Çık şuraya. Heh. Eee. Şimdi. Heh, heh. Oluyordu ya. Heh. Hop. Ah. Bir saniye. Neden buraya gidemiyorum? Çok garip. Hmm. elli K mı? Buraya gidemiyorum ne? Aa, okyanus herhalde burası. Sonrası herhalde. Hmm. Arkadaşlar yakında üç bin beş bin abone olacağız. Son iki bin, iki buçuk bin abone. Ee, şey, lütfen, lütfen beş bin abone olalım ve yani hedefimiz yüz bin ya da bir milyon. Ee, yüz bin binlik plaket gelirse size göstermeye yüzde yüz çalışacağım. Yüzümü diğer videolarda göstermişimdir belki. Ama bilmeyenler için yine orada yüzümü, gerçek yüzümü göstereceğim. altı bin lira yaptık. Biraz daha güçlü petler alacağım. Çok iyi. Ee, ee, arkadaşlar neden böyle oldu? Heh. Allah Allah. Bir garip oldu. En sondaki çıkar mı be? Ah. En sondaki sizin için hadi hadi. Ah. Olmadı. Ama umarım çıkar. Şimdi ben bir tanesini altın yapacağım. O yüzde yüz altın. Yüzde yüz arkadaşım çok arkadaşım çok iyi. Çok iyi. Siz yokken <coughs> arkadaşlar siz yokken de ben kendimi kasmaya çalışacağım. Buralardan geçtik. Ah be.
Böyle çok saçma. Al işte. Oo maşallah çok güçlendim. Çok minik şeylerim var. Arkadaşım bana pet vereceğini söyledi. Yani iki yüz otuz tane petten vereceğim dedi ama onun, onunla bir gün konuşursam verir herhalde. O zaman Robux mu yetmiyor? Çık çık. Hmm, adam bir milyon. Abu. Ne kadar Rabbit. Şey. Rabbit ne alaka soracağım da. Allah Allah. Rabbit ne alaka arkadaşlar? Bir garip. Şu mu acaba? Allah'ım bir saniye ben bir şuraya bakmak istiyorum. Bir kafam karıştı. Karıştı. Ben burada hediye birleştirme. Oo. Al. Tamam. Bu değil. Bu değil. O da değil. Bu ne olsun? Ne? Arkadaşlar ee, şey bir saniye arkadaşlar, mesela bazı içi yani içerikler olabilir ama e, bir saniye bir sesimi kısacağım. Yani bilmiyorum, bir tane arkadaşım neyse. Yani arkadaşlar neyse ama daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.